Evet kıymetli takipçilerimiz, değerli YouTube kullanıcıları, bizim gibi dara düştüğünde, sıkıştığında ilk baktığı yer YouTube olan, ürün aldığında ürün denemek için YouTube'a koşan değerli izleyiciler. Şimdi böyle bir drone geldi çocuğa dayısından hediye olarak. Burada kullanım kılavuzu için artık içine koymaya bile üşenmişler. Direkt karekod sistemiyle yapmışlar. PİHA S76 Optical Flow Hovering diye, artık ne demekse onlar, o kadar İngilizcemiz yok. Türkçeyi zor konuşuyoruz. Böyle bir drone. Ben de çocuğa ilk gelince kurmaya çalıştım. Tabii ki hayatımızda drone görmedik biz. Oyuncak drone da olsa bizim bir dayımız olmadığı için olmadı. Ve direkt YouTube'a koştuk. YouTube'da bunun videosu yoktu. Bir abimiz çekmişti. O da detaylı anlatmış. Böyle kısa kısa videolar yapmış. İçini tanıtmış böyle. İşte çanta açılımı, çantanın içinde ne var? Drone'un yuvası, batarya yuvası, drone'un kendisi. Drone'umuz bu. Altta bir herhalde sabitlemek için kamera. Şurada gördüğünüz üzere biz de sabitlemeye çalışıyoruz. Bir de önde HD kamera ama 720, öyle kaliteli bir kamera değil. Kıymetli dostlar. 4 pervane çıkıyor içinden hediye. Yani yedek olarak böyle bir poşette geliyor. İçinde 4 tane oluyor. Biz uçurmaya çalışırken ikisini kırdık. İkisini taktık. Hatta bir tanesini yine uçurmaya çalışırken ucunu kırdık. Bak ona rağmen devam ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi içinden bir adet kumandası, bir adet drone'u, pervaneler takılı, yedek 4 pervane. Onun haricinde kontrol, yani kumandası şarjlı artı pilli. Biz şu an şarjlı kullanıyoruz. Kumandanın bataryanın da kendisi kendinden aynı şekilde böyle eski tarz şarj aletiyle şarj olan bir sistem. Şimdi önemli olan bizim bulamadığımız, sıkıntı yaşadığımız, ilk kaldırma sürecinde beceremedik. Uçmadı, öne düştü, bir şeyler oldu. İlk önce drone'u açıyoruz. Dıdırırt ediyor, açılıyor. Sonra kumandayı açıyoruz. Birbirine eşliyor, ışıkları sabit oluyor. Daha sonra şunların ikisini yap bakayım. İkisini birden ileri, ikisini birden ileri itince motor çalışıyor.
Şuraya uzağa koyayım.
Buradan kaldırma. Bir dakika.
Baba ben kaldırabiliyorum.
Şu kaldırma indirme sabitle tuşuyla kalkıyor. Bakın tekrar bastığımızda
Bilmiyorum.
inişe geçiyor. Sabitle yavrum, sen de kamera. Evet. Tekrar çift ileri ittiğin zaman tuşları it, çift ileri, bak çalışıyor. Tekrar çift geri çek. İstop ediyorum. Tekrar çift ileri it. Çalışıyor. Kaldırma tuşuna bas. Yukarı kalkıyor. Ondan sonrası zaten standart drone. Şu sözde şöyle yapalım. Netle artık be telefon.
Şu motora güç veriyormuş 1 2 3 kademe ama ben öyle bir şey hiç anlayamadım. Şu takla attırıyormuş. Atacak mı? Atmadı. Atmasın daha iyi, bozulur. Düşer müşer.
Baba şimdi uçurma aşamasına geçelim mi?
Evet. Geri kalanlar aynı zaten.
Şu aç, bu ışık açıyor, bu kapatıyor. Bu da kamera.
Yani pek de bir şeysi yok yani. Fazla bir fonksiyon yok arkadaşlar. Yukarı kaldır. İleri, geri, yana. Normal drone kumandasıyla kumanda edilen gibi. Sağ, sol, yukarı, aşağı indirme. Tekrar kaldırma tuşuna bastığınızda aşağı inip kapanıyor. Bizim yapmış olduğumuz hata, pervane kırılınca hemen öyle kafamıza göre pervane taktık. Sizin dikkat etmeniz gereken husus, şöyle yapalım, bir dakika ışığı açalım. Bakın şurada A yazıyor. Heh, gördünüz mü? A yazıyor. Kırılan pervaneyi B kırıldıysa B'ye, A kırıldıysa A'ya takmanız. Çünkü biz yanlış yere taktığımız için
Burada A kanadı, burada B kanadı.
onda bile arkadaşlar dengesizlik oluyor ve direkt kaldıramadık.
Takla atıyor.
Yani öne düştü. Sadece bir pervaneyi B yazan, A yazan yere, yani
A'ya koymadık.
şurada A yazıyor kanatta, burada arka kanatlar B çaprazlaması yapmışlar.
B koyduk oraya.
A ve B çaprazlaması. Biz kanadı yanlış yere taktığımız için pervane direkt öne düştü. Yani düşünün, bu bile sorun yapabiliyor. Böyle bir sorunla karşılaşırsanız acaba drone'uma ne oldu diye korkuya düşmeyin. Biz düştük, sonra ararken ararken bulduk. Şu hassas ayarmış. Hassas ayar yapıyor. Şöyle çapraz çekince ayarlamasını stabilize yapıyor. Bu kadar. Bizim de